Değerli danışanımızdan sadece arınma çalışması yaptığım Rahime Hanım'dan çok güzel hediyeler gelmiş. Allah'ın bin katısını kendisine versin. Beni seven herkese, ay bir de e, Mısır piramitleri çok güzeldir. Bakalım nedir bu? Çok güzel bir parfümdü. Kutusu da şahane. Mısır'dan mı geldi acaba? <laughs> Ay, tılsımlarla dolu olan bir şey. Parfüm mü bu yoksa özel kolajen? Rahime Hanım, çok teşekkür ederim. Safran karışımıyla aa, çok güzel kokusu var. Teşekkür ederim kuzum. Çok teşekkür ediyorum. Çok beğendim. Kokusu şahane ötesidir. Vallahi bayıldım. İnan senden bu hediyeleri beklemiyordum. Çünkü ee, sen bana geldikte hiç de maddi imkanın yoktu. Ama ben sana seve seve arınma yaptım. Ay güzelim benim. Allah'ım sana bin katını versin. Demek ki yaptığım çalışmalar sana fayda etmiştir. Çok güzel. Altınlı altınlı. Çok güzel izliyorsun beni. Hem e, saattir arkadaşlar hem de e, kol bağı gibidir. Çok güzeldir. Bayıldım, ben bunu yayınlarımda artık sürekli kullanırım. Siz beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Ay canım benim. Rahime ve kızı Sultan'dan. Ay mektubum da var. Çok güzel, mektubu da şimdi okuruz. Kızın dedin ya, bana dünyaları verdin. Çünkü ben çocuklara bayılıyorum.
Ay mor çanta Lamia. Canım benim. Çok böyle tam tam bilmişsin. Valla sen benim ne seveceğimi biliyorsun. Mor çanta altı. Ay bayıldım. Valla çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Allah'ın bin katını sana versin kuzum. Kızına da uzun ömürler versin. Sağlık versin. Unutmamışsın. İçinde bir de Allah kendime yeni bir cüzdan alacaktım. İnanıyor musunuz? Yani böyle bir şey olamaz. Ben inanamıyorum arkadaşlar. Kaç gündür diyorum ki benim cüzdanlarım e, eskimese de çok kullanmışım. Bezmişim, gözüm yorulmuştu. Ben bir kendime cüzdan alım diyorum. Cüzdan alım diyorum. Ben dışarı çıkacağım. Ben kendime cüzdan alım diyorum. Ne zaman alacağım? Nereden alacağım? Böyle bir kafa karışıklığı yaşıyorum kaç gündür. Şimdi Meliana Hanım gelsin, o da Allah şahit olacak. Yani ben bilmiyorum, söz bulamıyorum. Yani diyeceksiniz ki görmemiş misin? Görmemiş misin? Görmüşüm, en alasını, en süperlerini görmüşüm. Ama bu süper ötesi bir e, hediyedir. Niye biliyor musunuz? Mordur. Lamia'nın sevdiği renktir. Biz de Lamia'nın Lamia hüddamıyla para çalışmaları yapıyoruz. Ve benim cüzdana ihtiyacım var. Yeni bir cüzdana <laughs> ihtiyacım var. Ay Allah'ım, güzel Allah'ım. Kalbimin yani ne istesem bu kadar mı hemen getirir önüme? İnanın parasında pulunda değilim ha, diyeceksin ki Mayer Hanım gidip alamaz mısın? Valla gidip alamıyorum, inanmıyorsunuz ha. Dışarıya gidip ben bir şey alamıyorum. Çünkü gidiyorum gereken olan bazı şeyleri alıyorum. Böyle ufak tefek şeyleri unutuyorum ama bundan da önemli bir şey yok benim için. Şu kafama takılıyor. Gözüm yorulmuş. Diğerlerini kullanmaktan gözüm yorulmuş. Hatta evin içinde bir tane cüzdanım da içinde para kayboluyor. Nereye koymuşum bulamıyorum. Ve bu şekilde bana yani laf bulamıyorum. Helal olsun sana. Yani bildiğin gönlümü okumuşsun. Rengi tutmuşsun ha. Neyi sevce- seveceğimi tutmuşsun, bilmişsin. Ay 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 ay. Bir de mor. <laughs> Bir de mor göndermez mi kuzum? <laughs> Çok güzel. Şahane. Ben sana laf bulamıyorum. Ben sana bir şey diyemiyorum. Çok güzel. Tam böyle canını sıcacık tutacak. Çok güzel bir. Nedir bu arkadaşlar? Bulun bakayım. Mor bir de, biliyor musunuz? En sevdiğim renk. Yani iki bin yirmi ikinin sonundan iki bin yirmi üçün başlangıcında en çok sevdiğim renk olan mor renk kazak.
Teşekkürler vallahi. Teşekkürler. Milyon katını versin sana. İnşallah o kadar dua edeceğim ki o kızını en güzel okullarda okut, en güzel yerlerde yaşat. Yani duam sana yeter. Ellerime dikkat etmeyin arkadaşlar. Lütfen, kömürle çalıştım. Tuzları hazırlıyorum. Kömürlerimi hazırlıyorum. O yüzden hiç e, ilk kez elimi böyle siyah göreceksiniz ama kusura bakmayın. A, acelem olduğu için. Meleğim, evimin nuru, yolumun aydınlığı, canımın içi hocam. Kızım ve ben sana olan tüm sevgimizle nacizane hediyelerimizi yolluyoruz. Umarım beğenirsin. İyi günlerde kullan. Dileğiyle, saygı ve sevgilerimizle. Arkadaşlar inanın çok duygulandım çünkü hiç de zengin bir arkadaş değil bunu yapan. Ama Allah'ım o kadar gönlünü zengin etti ki. Bilmiyorum niye böyle oldum ben. Tamam, geçiyorum diğer hediyelerimize. Bakalım diğer hediyelerimiz nedir? Ah. Bunu açmayacağım arkadaşlar. İç çamaşırına benzer bir hediyedir. Dükkandan, dükkanının e, işini yaptığım bir arkadaş göndermiş. Aynen burada da iç çamaşırları var. Atlet gibi, alt gibi bir şeyler var. Bunları da göstermiyorum arkadaşlar. <clears throat> Aynı arkadaştan gelmiş. Valla ben kendisine arama tuz gönderiyorum. Bu bana <laughs> tuz göndermiş.
Bir de kahve göndermiş. Aa, içinde de altın göndermiş. Ay kuzum benim. Güzelim benim. Allah'ın bin katısını sizlere versin. Canım benim. Çok tatlısın. Zübeyde'den geldi bu hediyemiz. Niye geldi arkadaşlar? Çünkü uzun sürede e, danışmanlık alıyor. Negatiften arınma, şifa çalışmaları yapıyoruz. Geçen kurban da kestirmişti kendisi. Şimdi bu altıncıkları bana hediye göndermiş. Allah'ım çok duygulanıyorum böyle sevginize göre. Demek ki ben bu sevgiye layıkım. Demek ki beni seviyorsunuz, değer veriyorsunuz. Tabii sevginizi yorumlarınızda ve kalbinizde ismini anmakla da söyleseniz yetiyor bana. Ama böyle zahmet etmeniz beni duygulandırıyor. Çünkü e, sonuçta çoluğunuzun çocuğunuzun rızkından kesip bana gönderiyorsunuz. Demek ki yaptığım emekler boşuna değil. Gece gündüz size olan sevgim, karşılıksız sevgim bir yerde önüme çıkıyor. Teşekkür ederim meleğim. Allah'ım kabul etsin yaptığınızlarını, kurbanlarınızı kabul eylesin. Yaptığınız iyilikleri kabul eylesin. Allah'ım bana verdiğinizin bin katını sizlere versin. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız, hayatımdasınız. Başka bir şey diyemiyorum ama hediyelerimin bir kısmı aşağıdadır. Onları da ileri zamanlarda göstereceğim. Teşekkür edeceğim. Seviyorum sizleri. İyi ki varsınız.